Arkadaşlar, Kürşat'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün evde etkinlik günümüz ve sizlerin de bizi ziyaret edip izlemenizi istedik. Çünkü maske yapımı anlatacağız. Kolay maske yapımı. Sizlerin de anlayata, anlayabileceği tarzda anlatacağım. Kürşat en çok pijama maskeleri seviyor. Pijama maskelerin maskesini yapacağız o yüzden. Anneciğim, sen hangi kahramanı yapmak istiyorsun?
Baguş kız.
Baykuş kızı mı yapacaksın?
Hı hı.
Tamam. Kertenkele çocuk var ve kedi çocuk var bizim. Şimdi ben kedi çocuğu yapacağım. Benim oğlum da baykuş kız yapacak.
O gitti.
Kertenkele çocuk kalsın biraz. Al anneciğim. Şimdi yap, yapım malzemelerimizi ben size sayayım. Ee, bir adet kalem lazım. Makas lazım. Falçata lazım. Bu kalem benim oğlumun. Bu makas da benim oğlumun. Bir tane misina lazım. Misina çok önemli çünkü maskeyi tutturacağız. Boya kalemlerimiz ve piritlerimiz. Aynı zamanda mukavva. Evet. Al anneciğim. Şimdi yaşımı aş- aşamasına geçmeden önce ben size birkaç detay vereyim. Şöyle ki ben kedi çocuğun yüzden tam profil resmini bulamadım. İnternetten çıktı aldım. Siz de o şekilde yaparsınız büyük ihtimalle. O yüzden e, tam profil bulmaya çalışın arkadaşlar. Tam profil elimizde olmadığı için efendim anneciğim.
Anne, anne. Oyunda bunda tekerle var, yedi çocuk var.
Evet, bende kedi çocuk var, sende baykuş kız var.
Anne oyun, oyun, baguş kız var, bu var, sonra bu
Evet, biz ne yapacağız bunları? Maske yapacağız.
var.
Değil mi anneciğim?
Ha?
Şimdi kedi çocuğun tam profili net olmadığı için, bir kısım daha dar olduğu için o yüzden resmin yarısını kullanacağız. Ben resmin yarısını kestim daha önceden. O yüzden bunu kullanacağım. Siz de bu şekilde bir resim bulursanız benim yaptığım taktiği uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
Anne, anne.
Efendim.
Üçü macimiz oldu.
Evet, bir sürü malzememiz oldu anneciğim. Bunu ne yapacağız biz peki?
Üçü kalemiz oldu.
Evet, kedi çocuk mavi olduğu için ben mavi kullanacağım. Oğlum sen baykuş kız kırmızı olduğu için kırmızı kullanacaksın.
Ben, ben de, ben de hmm, işi uyanacağım.
Heh. Yeşilimiz yok anneciğim, üzgünüm. Sadece mavi ve kırmızımız var. Elimizdeki malzemeler bu kadar olduğu için arkadaşlar bunları kullanıyoruz.
Ben işi uyanacağım. İşi.
Normalde e, mukavvanın renkleri var. Direkt renkli mukavva alırsanız benim kadar uğraşmazsınız diye düşünüyorum.
Anne, anne, ben işi uyanacağım.
Efendim aşkım. Evet anneciğim, aferin sana, yeşil kullansan. Arkadaşlar şimdi maskenin yüzünü çıkarmak için sert bir cisme ihtiyacımız var veya kalemle yapabiliriz. Ben tornavidayla yapacağım ama sizin evinizde bulunmayabilir. Ee, şöyle kenarlarından bastırarak Şöyle bastırıyorsunuz. Ne kadar düz ilerlerseniz o kadar güzel olacaktır maskeniz. Şöyle çiziyoruz. Göz kısımlarını bastıralım. Özellikle. İçini çizmenize gerek yok çünkü içi zaten sizin gözünüz olacak.
Öyle yapma.
Kaşı çizelim çizmek için.
Öyle yapma böyle.
Nasıl yapacağız anneciğim? Gösterir misin sen de?
Böyle kıt kıt yapacağız. Sonra yapacağız. Sonra bunu boyayacağız. Bunda kalem. Sonra böyle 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 yapacağız. Böyle kıt kıt edeceğiz. Sonra böyle böyle edeceğiz. Sonra bu bandı.
Evet.
Sonra böyle içimiz bitecek.
İşimiz bitecek. Evet. Evet arkadaşlar, işimiz bitecek. Evet arkadaşlar, çizdim. Çizimini siz şu an kam- kameradan çok net göremezsiniz diye düşünüyorum ama ben şimdi çizdikçe siz anlayacaksınız.
Böyle böyle yapacağız. Sonra bandı böyle yapacağız. Sonra bunda cacay cacay. Sonra bunda makas. Böyle kıt kıt edeceğiz.
Evet.
Sonra boyayacağız, boyayacağız, boyayacağız. Sonra bunu alacağız. Böyle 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 edeceğiz, edeceğiz.
Kestik.
Sonra içinde kalemi böyle yapıyoruz. İçinde bitiyor.
Evet anneciğim, aferin sana. Çok güzel anlattın. Evet arkadaşlar, şimdi püf noktasını anlatıyorum. Ee, maskenin yarısını kullandık söylediğim gibi. Diğer yarısını oluşturmak için tam ortadan ikiye bu fon kartonumuzu katlıyoruz.
Ben bundan boyayacağım. Ben bundan.
Ki kestiğimiz zaman diğer tarafı da net bir şekilde çıksın.
Anne. Anne ben bundan.
Al anneciğim. Evet.
Oh, bacımım.
Annelerimiz kızabilir. O yüzden dikkatli oluyoruz. Evet, maskemizin yüzü tamamen bir şekil almış durumda şu anda. Ne yapıyoruz? Kulağın içinden En çok dikkat etmemiz gereken şey, normalde biz bunu yapıştırdıktan sonra mukavvayı keselim. Çünkü dışarıdan taşık taşıklar olmasın, taşmasınlar. Ama onun öncesinde gözlerini çıkar, çıkarmamız gerekiyor birleştirmeden önce.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Anne sana olacağım.
Ne yapacaksın anneciğim?
Sana olacağım. Sana olacağım.
Beni?
Seni öleceğim.
Beni özleyecek misin?
Aa, bunu boğacağız, boğacağız. Şunu boğacağız, boğacağız.
Evet, boyayacağız, boyayacağız.
Şunu kalemi boğacağız, diyeceğiz, diyeceğiz. Şurayı burada yürüyeceğiz, yürüyeceğiz. Kalemi böyle bu, bu yapacağız.
Evet. Evet.
Sonra bunu alacağız, alacağız, alacağız. Bunu da alacağız. Bu, bu yapacağız. Sonra bunu yapacağız.
Hı hı.
Sonra bunu böyle yapacağız.
Falçatamızı kullanma zamanı geldi.
İşimiz bitti.
Evet, aferin oğluma, çok güzel anlattın. Bu işlemi yapmadan önce masamızın üstüne sert bir cisim koyalım ki e, çıkardığımız zaman masamıza zarar vermesin. Ben elimde bir tahta vardı, onu kullanacağım. Siz de elinizde, annenizin doğrama tahtası dahi olabilir. Bu işlemi yapmanız için yeterli.
Ben de yapacağım.
Sen ne istiyorsun anneciğim?
Ben de daha istiyorum.
Tahta mı istiyorsun?
Aha.
Benim işim bitsin, sana hemen vereceğim anneciğim, olur mu?
Hı.
Nereye gidiyorsun?
Ben de böyle açıyor.
Nereye?
Aç. Anne.
Annem.
Bak açıyor.
<laughs> Nereye gittin anneciğim?
Açıyor.
Nereye?
Açıyor.
Ne yapıyorsun orada?
Bunu daldır
Tahtayı veriyorum. Hadi gel, ver, vereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, küçük. Arkadaşlar evet, gözlerimi şu şekilde çıkardık mukavvanın. Biraz yorucu ve uğraştırıcı bir şey olduğu için o arada kestik maalesef. Çünkü çok uğraştırıyor ve Kürşat da biraz sıkıldı.
Ben de boyadım bak.
Şimdi bu işlemi yapmak için tamamıyla yapıştırmamız gerekiyor maskemizi mukavvamıza. O yüzden piritimizi kullanıyoruz. Bu arada pirit devreye giriyor tabii.
Ben de ben de ben
Tam göz ayarlarına oturtmamız lazım. Bu şekilde. Evet, bütün her yerine sürdüm.
Vermem gerekiyor.
Hmm, buradan okumuyor.
Şöyle elimizle bastıralım, yedirelim. Maskemiz kuruyana kadar biz içerisinin e, resim boyalarını yapabiliriz. İçerisinin boyasını yapmak için de tabii bu arada devreye giren boya kalemlerimiz oluyor. Boya kalemlerini bana uzatır mısın anneciğim?
Tamam.
Uzat, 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 uzat. Biraz daha uzat, biraz daha uzat. Aldım. Aferin oğluma. Onu da ver. Aferin oğluma. Çok güzel verdin anneciğim.
Al bu da.
Şimdi boyama zamanı ama.
Al al.
Sen baykuş kızı ne hale getirdin öyle?
Bunu da.
Ver anneciğim. Kapağını da ver.
Tamam.
Arkadaşlar çizdiğimiz detaylardan hızlı bir şekilde siyah kalemimizle geçiyoruz.
Al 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 al. Al canım. Al canım.
Alacağım anneciğim bir saniye. Hızlı yaptığım için dağıldı küçücük küçücük ama. Evet, kağıdımız mukavvamıza yapıştığından emin olduktan sonra kenarlarını kesip maskemizi tamamen çıkarma işlemi yapacağız. Yalnız şu mesafelerde birer parmak eşliğinde mukavva bırakmamız gerekiyor ki misinamızı takabilelim. Şöyle yapıyoruz onun için de. Şöyle bir parça yeterli bizim için. Gördüğünüz gibi tam aynı hizadan almamız gerekiyor. Şöyle. Evet, şu şekilde şu parçalar bize lazım. Bunu kesmiyoruz.
Almak zorunda kalacağız. Evet, deldim. Misinamız nerede? Kürşat, misinayı ver bana.
Hayır. <laughs>
Seni yaramaz seni. Almışsın işte. Evet, deldiğimiz delikten misinamızı geçiriyoruz. Ben çok küçük deldiğim için geçiremiyorum. Çünkü Kürşat benim tornavidamı aldı. Kürşat, tornavidayı bana verir misin aşkım? Anneciğim lütfen. Evet arkadaşlar, misinamızı deldiğimiz yerlerden geçiriyoruz ve düğüm atıyoruz. Birkaç tane düğüm peş peşe atmamız yeterli olacak bizim için. Böyle sıkıştırarak atalım. Misina biliyorsunuz biraz elastik olduğu için açılabilir. Şöyle sıkıştırdık. Evet, bir kapa sığacak kadar şöyle.
Anne.
Yeterli olacak bizim için.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bakacağım.
Makasımı da mı aldın? Seni seni yaramaz çocuk seni.
Amcanı gördüğünüze bak.
Gözümü mü kapatayım?
Hı?
Ama biz seninle etkinlik yapıyorduk oğlum. Bu etkinliği tek başıma yapıyorum galiba.
Gördüğünüze bak. Gördüğünüze bak.
Kapattım. Ne aldın yine? Seni yaramaz seni. Biraz fazlalık kaldı. Onları kesiyoruz. Ve işlemimiz bitti. Evet, çok güzel bir kedi çocuk yaptık. Gel anneciğim.
Buna bak. Baba buna bak.
Arkadaşlar, daha öncesinde biz bir tane de baykuş kız yapmıştık. Onun maskesi de bu. Şimdi ben oğlumla pijama maskeleri oynayacağım. Siz de yapıp eğlenceli oyunlara başlayabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay yap anneciğim. Hoşça kalın. Bay bay de.
Bye bye.
Sizi seviyorum.
Gidiyorum.